Türkiye.
Türkiye tam elli yıl önce Avrupa Ekonomik Topluluğu'na üyelik başvurusunda bulundu. Türk dış politikasını buna yönelten başlıca gelişme Yunanistan'ın da Avrupa Kulübü'ne üyelik başvurusu yapmış olmasıydı. Gelişme dönemin üyeleri Fransa, Almanya, Belçika, İtalya, Lüksemburg ve Hollanda'da heyecanla karşılandı. Çünkü bu başvuru kıta Avrupa'sının ekonomik etki alanını genişletmede İngiltere'ye avantaj sağlaması anlamına geliyordu. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun adı artık Avrupa Birliği. Zaman içinde birlik genişledikçe genişledi. Bugün artık yirmi yedi üyesi olan dev bir proje. Ama Türkiye bu yirmi yedi ülkeden biri olamadı. Hala bekliyor. bin dokuz yüz yetmiş üçte İngiltere, İrlanda ve Danimarka ortak pazara katıldı. Bunu bin dokuz yüz seksen birde Yunanistan, bin dokuz yüz seksen altıda İspanya ve Portekiz izledi. bin dokuz yüz doksan üçte adı Avrupa Birliği'ne dönüştürülen Avrupa Topluluğu'nda yeni dönemin ilk üyeleri bin dokuz yüz doksan beşte birliğe katılan Finlandiya, Avusturya ve İsviçre oldu. Birlik iki bin dörtte kapılarını Doğu Avrupa'ya açtı. Soğuk Savaş boyunca iki ayrı dünya olan Batı ve Doğu Avrupa yeniden bütünleşti. Estonya, Litvanya, Letonya, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Macaristan, Slovenya, Malta ve Kıbrıs Rum kesimi birliğe katıldı. Genişlemede son dalga iki bin yedide geldi. Bulgaristan ve Romanya Avrupa Birliği üyesi oldu. Halihazırda Türkiye ve Hırvatistan müzakere sürecinde. Türkiye'de elli yılda yerinde saymadı ancak ilerleme yavaş ve kesintili oldu. bin dokuz yüz elli dokuzdaki başvurudan dört yıl sonra bin dokuz yüz altmış üçte Türkiye'nin Avrupa Ekonomik Topluluğu'na üç aşamada entegrasyonunu öngören Ankara Antlaşması imzalandı. Antlaşmanın öngördüğü Gümrük Birliği'nin gerçekleşmesi bin dokuz yüz doksan beşte mümkün oldu. bin dokuz yüz seksen yedide Avrupa Topluluğu'na tam üyelik için başvuran Türkiye, on iki yıl sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda resmen adaylık statüsüne kavuştu. Türkiye'nin Avrupa Birliği yolculuğunda kırılma noktası üç Ekim iki bin beşte geldi. Avrupa Birliği içinde yoğun diplomasi sonucunda müzakereler için çerçeve anlaşmasının sağlanmasıyla Türkiye'nin üyelik süreci resmen başlamış oldu. Bugün Rum kesimine limanların açılmaması nedeniyle Ankara Protokolü ve Fransa başta olmak üzere bazı Avrupa ülkelerinin tutumu nedeniyle Türkiye'nin tam üyelik statüsü hala tartışma konusu.